Sevgili dostlarım, kusura bakmayın, ani oldu. Böyle kırmızılar içinde, kırmızı ışık yansımaları içinde bir anma videosu yapacağım. Anlamlı bir video olacak. Az önce eşimden öğrendim. Salondan bana mesajla bildirmiş. Ben de odadayım, biraz böyle düşük mod, enerji pert. Tam o sırada benim de ara sıra özelde yazıştığım frekanslarla ilgili, Healy cihazıyla ilgili ülkede de YouTube'da tanınmış olan Yaşar Eren Bey'i kaybettiğimizi öğrendim. Yani bizim aramızdan kaybettiğimizi öğrendim. Tabii insan bir, yani bir şok oluyor yani. Daha seçimden sonra yine yazışmıştık. Ona bazı videolarımı atıyordum. O benim çabalarımı takdir ediyordu. Güzel cümleler yazışıyorduk onunla. Toplumsal anlamda veya kozmik anlamda. Yaşar abi aramızdan ayrılmış, ticari paylaşımlar diye bir de WhatsApp'ta grubumuz vardı. Şimdi gruba da küçük bir ses kaydıyla ben de başsağlığı diledim. Yani biri geliyor, biri gidiyor be dostlar. İşin ilginç tarafı çok eski izleyenim ve sonradan dostum olan, yüz yüze görüşemesek de karakterine, varlığına kuşkusuz güvendiğim bir insan da bugün doğmuş. İsmi Nebi Atil Kaba. Nebicim, sen de iyi ki doğdun be kardeşim. Yaşar abi yolladık, seni doğurduk gene, buyurun. Yani şimdi buraya ışık falan getiremedim. Sadece tepe, bu egzotik afrodizyak tepe lambamdan size sesleniyorum. Birazdan inşallah içeri geçeceğim. Film izleriz eşimle. Yaşar abi tam da beni pert enerjide yakaladı. Oluyor bazen abi, insanız. Her zaman ayaklarımız kıçımıza vuracak şekilde mutlu mu olacağız? Allah Allah. Salla başı al maaşı <laughs> diyormuşum. Bu anlamda gerçekten Yaşar Eren diye YouTube'dan bakın bakalım aramızdan ayrılan bu çaba dolu, bu yaratıcılık dolu, inanç dolu insanı bir izleyin derim Yaşar Eren'in Healy frekans cihazı ile ilgili açıklamalarını. Bazı ticari işlere de girmişti Yaşar abimiz. Ona bir bakın derim dostlar, sevgili izleyenim. Bu arada Nebi Atil Kaba, gerçekten iyi ki doğdun bak.
<laughs> Merak etme, seni utandıracak şekilde eskisi gibi böyle, yani affedersin, yavşak yavşak şeyler söylemedim. Dikkat ediyorsun ki sonradan sakınca olmasın. İyi ki doğdun Nebi Atıl Kaba kardeşim. Yine de sen bana karşı kaba olma. <laughs> Seviyorum seni Nebi. Yaşar Eren, mekanın cennet olsun. Burada bilinçaltına ve bilinçle yüklediğin bütün hayallerinin gerçeğine kavuşmuş olacağından eminim. Yaşar abi, yolun açık olsun. Bu dünya çöplüğü bize bir süre daha kalacağa benziyor Yaşar abi. Sen artık muafsın. Sen demiri aldın, buradan kurtuldun. Hepinizi seviyorum dostlar. Güzel bir akşam dilerim.
Sevgili dostlarım, merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar, her neredeyseniz sağlık, sıhhat, huzur, e, mutluluk diliyorum e, sizlere özel. E, Mutlu Kent Sinop memleketimden Yaşar Eren dostunuz, kardeşiniz, arkadaşınız olarak e, size bu özel e, sesli ve görüntülü e, mesajımı samimi bir şekilde iletmek ve paylaşmak istedim. İzniniz olmadan belki de paylaşıyor olmam nedeniyle e, rahatsız olabilirsiniz. E, başlangıçta özür diliyorum. Ama özel bir nedeni var. E, bunu özellikle e, sizinle paylaşmak istedim. Zira tarihe bir not e, atmak istiyorum. Bugün e, yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi bir e, Salı günü itibariyle bu sesli mesajımı gelecek beş yıl sonrası için nerede, nasıl ve ne şekilde olabileceğimi gündeme getirmek ve siz dostlarımla paylaşabilmek üzere özellikle e, sesli ve görüntülü olarak çekmek istedim. Konu şu. Şimdi ben e, eğitimci, yazar, danışman e, arkadaşınız olarak işte bildiğiniz birçok insan e, tanıyor. Coca-Cola, I T T, J T I, Doğan Grubu, Akdeniz Holding, Kahve Sokağı gibi özel sektörlerde e, çalışmalarım sonucu yaklaşık olarak otuz beş otuz yedi yıllık bir süreç sonunda e, memleketim olan Mutlu Kent Sinop memleketime e, yerleştim. Hayatımı da buradan bir şekilde emekli olarak e, sürdürüyorum. Ama takdir edersiniz ki E, emeklilik e, belli bir yere kadar. beş yıl sonra emeklilik maaşımızı alıp alamayacağımız da sorgulanabilir. Doğal olarak e, ticaretin içerisinde olabilmeye, olabildiğince devam ediyorum. Bu amaçla da karşıma yirmi yıllık hayalimi gerçekleştirebileceğim çok özel bir fırsat geçti. Yani artık e, günümüzün e, bildiğiniz işte A yüz bir, BİM, e, Şok, e, Migros gibi e, marketlerden alışveriş yapar bir durumdayken ben artık kendi marketimden alışveriş yapıyorum. Aynı büyüklükte e, kendi mahallenizde, kendi caddenizde, kendi sokağınızda bulunan marketimden, kendi marketimde bir market sahibi oldum. Nasıl bir market? Tabii ki takdir edersiniz ki e-ticaret.